Beni düşündüğünden babama anneme küfür. Dün müydü, geçen gün müydü? Anneme ve babama a- a- etti.
Neden ediyor acaba? Neden etmiş? Bak ne güzel konuşuyor burada.
Beni aradı, bana küfür etti ya.
Ne güzel mi konuşuyor? Korktuğu için konuşuyor. Korkuyor çünkü.
Allah. Niye bu adam niye korksun ki bizden? Bizimle bu adamın alakası yok ki. Bizim de Nazım Bey'le alakamız yok.
Yok hayır. Burayla değil, burayla değil.
Ha.
Dışarıda ne olacak diye korkuyor.
Şimdi ilk sorusuna geliyorum. Ee, Nazım Bey bu arada kendisi söyledi. Dedi ki e, bu çocuğu e, Murat'tan olduğu iddia edilen çocuğu ben üzüldüğüm için nüfusuma aldım dedi. Şu anda resmiyette Nazım Bey'in üstünde görünüyor çocuk. Ee, kanıtlandığında bunu Seda Hanım açıklasın istiyoruz diyor. Zaten bunu Türkiye bekliyor. Benim açıklamam lazım. Bunu açıklayacağımızı beyan ettik burada. Onların da böyle bir korkusu yok. Ee, Havva Nur dedi ki çocuk ondan ya da değil. Bu burada açıklandığında beni ilgilendirmiyor. Ben nikahımı yapacağım, düğünümü yapacağım dedi. Şimdi ilk sorusu diyor ki otuz beş gün bu çocuk yoğun bakımda yattı. Başında biz vardık. Bildiği halde niye gelmedi, neden ilgilenmedi diyor.
Ha şimdi bu soruya şöyle güzel bir. Hani iki ay yattıydı o çocuk yoğun bakımda. İlk başta iki ay yattı dediler. Bu bir. Dur. Çocuk iki ay yoğun bakımda kaldı dedi Başak.
Evet.
Kendisi söyledi.
Hı.
Daha dünkü gibi. Hatta tekrarları da var. Şimdi Nazım Bey de diyor da otuz beş gün. Bir de çocuğunu bildiği halde neden sormadı, neden aramadı?
Heh.
Ben bilsem zaten ben kendim şu an söylerim.
Biliyordu diyor ama. Senin o kuzenin var ya söylemiş sana.
Abla ben nereden bilirim? Ama Başak da ne dedi? Ben bir aylık hamileyken Murat'tan ayrıldık dedi.
Ba
Bir aylık hamilelik daha testte çıkmaz ki.
Başakçım. Başak beni duyuyor musun yavrum?
Efendim Seda Hanım.
Nazım Bey'in sorduğu, evet Nazım Bey'in sorduğu soruyu Murat'a sordum.
Evet duyuyorum Seda Hanım.
Sen de dinliyorsun. Diyor ki Başak iki, benim için iki ay otuz beş gün bunlar önemli değil aslında.
Evet.
Sen bildiğin halde çocuğu aramadın mı? Bu önemli. Bunun cevabını bekliyorlar.
Yok bilmiyorum. Bilsem, bilsem zaten ben kendim söylerim ya bu çocuk benim derim.
Bilmiyordum diyor. Bilmiyordum diyor Başak. Ne diyorsun?
Ben söylerim zaten, net bir şekilde söylerim.
Yalan söylüyor Seda Hanım. Yalan söylüyor. Foto... Niye önce de yayında demişti ki bana bir bebek fotoğrafı, çocuk fotoğrafı geldi ama kendi çocuğumun olduğunu bilmiyordum. Kuzeni atmıştı Seda Hanım.
Cevap ver Murat. Biliyordu diyor.
Ya tamam bana çocuk fotoğrafı gelmedi demedim ki ben, geldi.
Anneme sormuş. Annem annem telefonla babasına da
Ama o çocuğun benden olup olmadığını bilmiyorum dedim ben. Tamam bana çocuk fotoğrafı geldi, ben gelmedi demedim ki.
tamam.
Kuzenim attı dedim hatta bak.
Tamam mı? Ama ben ne dedim? O çocuğun benden olup olmadığını bilmiyorum dedim.
Sen bu kadar ge-
Ben nereden bileyim o çocuğun benden olduğunu? Çocuğun, çocuğun alnında.
Başakçığım ne diyorsun yavrum?
Tamam sen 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 kendini bilmiyor musun?
Yani şimdi
Doktora beraber gittik geldik. Bu kadar şey misin?
nerede doktora gittin sen benimle?
Seda, Seda Hanım, e, ben Murat'ın çalıştığı yerdeki e, patronunun V T R'sini de istiyorum, röportajını.
Ya burada,
Onun da
Onlardan isteme, kendin
burada sen,
verilmesini istiyorum, onun da
konuş.
burada sen bir şey söyleyemezsin.
dinlenmesini istiyorum.
Söyler, söyleme hakkı var.
Herkese
Ya sabır.
Söyler.
niye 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 söyleyemem?
Ya Başak, bak Başak.
Hayırdır, babanın yeri mi orası?
Bir, Başak.
Hayırdır?
Güzel konuş, güzel.
Babanın yeri mi?
Bak bir.
Bak bana bağırma. Beni
Çıkın, ne yapacaksınız?
bana bağırma.
Oğlum güzel, Murat.
Karşındaki karşındaki senin çocuğun değil ha.
Bayansın, bayansın. Bak ben, bak bayansın.
Senin karşındaki çocuğun değil ha.
Bak, bak bayansın. Beni dinle.
Senin ben çocuğun değilim.
Beni dinle, beni.
Senin çocuğun değilim ben. Bana bağıramazsın. Senin çocuğun değilim.
Bana o zaman erkek. Benim karşıma erkek gelsin.
Senin çocuğun değilim.
O sevgilin bir daha Havanur'un, bak Havanur'un, Havanur'un h'sini ağzına al.
Sen hayırdır ağam? Hayırdır. Hayır. E e
Başakçığım sen de sakin ol.
Ya bak ben, ya ben bak kötü bir şey demiyorum.
Murat sen de. Murat bak yine benim söylediklerimi unuttun. Sakin.
Tamam mı? O Nazım Bey, Nazım Bey diyorum bak kibarcana. Tamam mı? Benim sabrımı daha fazla taşırmayın. Bu bir. Nazım Bey diyorum. Nazım Bey bir daha Havanur'un H'sini ağzına almayacak. Bu iki. Tamam mı? Yani o Nazım kendisine güveniyorsa bağlanır konuşur. Benim yüzüme erkek erkeğe konuşalım. Bayanı karıştırmasın. Bu benim helalim, namusum. Kendine güvenen varsa geçer benim karşıma, herif gibi bağlanır buraya, dobra dobra konuşur. Arkadan küfür edip, tamam mı? Hiç kimse o şekilde konuşamaz. Ya ben size iyi de konuştukça, Havanur size iyi konuştukça yaptıklarınızı burada dobra dobra söyleyince biz kötü oluyoruz. Ya canlı yayınlarda araba istediniz bir, ettiniz iki, olmadı küfürler ettiniz.
Abime. Özellikle de abime.
Başakçığım, evet Başak cevap versin. Cevap hakkı verin. Evet dinliyoruz seni Başak.
Seda Seda Hanım.
Evet.
Seda Hanım, ben kimseden para isteme ben para istemedim.
Annemden istedin.
Kimseden de o kadar geri değilim.
Bunu annemin kendisi söyledi. Annemden istedin. Annemden istedin sen.
Sen sen sus, sen sus.
Sen sus.
Senin yanındaki zaten ananla babanın şeyinde.
Ya sen, siz niye Babamın ya belli, isteyen belli.
Malında mülkünde.
Annemi arayıp da.
Ya abla, abla kurban olayım.
Seda Hanım, ben Esef'le, Esef, Esef Bey'le, Esef,
Şu sonucu bir açıklayın, tamam mı? Ha.
Esef senin askerlik
Murat, Murat bırak ikisi konuşsun.
Esef Bey'le Havvanur'un annesinin bağlanmasını da istiyorum.
arkadaşın değil bir kere.
Kimin bağlanmasını istiyorsun?
Kimin duyamadık Başak?
Seda Hanım, Esef Bey'in de bağlanmasını istiyorum. Ne zaman aramış, küfür etmişiz Esef Bey'e?
Niye babamın arkasına sığınıyorsun her seferinde? Niye babamın bağlanmasını istiyorsun?
Tamam, bağlansın.
Niye arkasına sığınıyorsun?
Çünkü baban beni evlatlık alacağı için sığınıyorum. Evlatlık alacak, evlatlık beni, evlatlık.
Orayı bir geçeceksin sen kızım. Ben daha ölmedim, orayı bir geçecek.
Seni, seni silecek, evlatlık alacak, evlatlık. Evlatlık, evlatlık alacak beni.
Ha, mal sahibi olacağım diye seviniyorsun yani.
Kimin evlatlık alacağımış?
Murat'cığım dur.
Mal, mal için değil, evlatlık alacak.
Sen kimsin de ya? Sen evlat olsan sevilmezsin.
Tövbe.
Helalin var be.
Tövbe.
Ay sen çok seviliyorsun.
Yürü. Kim tutar seni?
Sen çok seviliyorsun, sen çok seviliyorsun sen.
Alayına risk çek. Kalk.
Sen çok seviliyorsun.
Kralı gelsin.
Sen çok seviliyorsun sanki.
Buyurun gelin. Buyurun gelin.
Hmm, belli.
Davet ediyorum sizi. Buyurun gelin.
Murat karışma sen. E, Havva Nur gayet güzel konuşuyor. Bir, iki kadın karşılıklı konuşsunlar. Başak sorularını sorabilirsin Havva Nur'a.
Evlatlık alacakmış, lafa bak.
Seda Hanım, madem annesi, annesine, annesine annesi babasının ağzı yok mu? Geçen V T R'de de söylemiş.
Kanıtlarım var, kanıtlarım var.
Bana kimse beni aramadı, kimse benden... Hani at, at, kanıtlarını at, benim de kanıtlarım var, senin varsa vereceğim.
Açayım. Getir Aydoğan abi telefonu. Getir.
Şimdi, şimdi vere, vereceğim şimdi Eymen abiyle Aybal ablaya vereceğim Esef Bey'in konuştuğu kayıtları vereceğim.
Ne, onunla mı tehdit ediyorsun?
Orada dinlensin.
Zaten zaten
Hangi
Onunla mı tehdit
bunu...
bir gün, hangi bir gün şey, kimseyi ben tehdit etmiyorum.
ediyorsun?
Ben sadece söylüyorum.
Belli.
Seni tehdit ediyor mu, beni mi tehdit ediyorsun diyor muyum?
Güzel.
Bak Seda abla.
Başak'cığım güzel güzel konuşun.
Burada.
Seda Hanım, bir an önce bu sonuç e,
Evet.
Tamam otur, otur dur.
açıklansın istiyorum. Ben bunlarla yüz göz olmak istemiyorum canlı yayınlarda.
Telefonu arkana koy.
Pazartesi günü zannediyorum değil mi Aydoğan abi? Pazartesi e, açıklayacağız. Pazartesi elimizde olacak. Başak'cığım e, gel.
Gel sen de gel. Yüreğin varsa gel.
Gel sen de gel buraya.
İnşallah.
Başak'cığım sen de gel.
Getirin, getirin ya, getirin.
Buraya gelme hakkın var. Bir susun ya.
Getirin.
Durun. Başak'cığım senin de buraya gelme hakkın var. Ee, sen de gel. Burada tüm izleyicilerimizin gözü önünde ee, ve Bu çocuğun Murat'tan olup olmadığı, biz bunun sözünü zaten verdik. Canlı yayında açıklanacak. Bunu hiç kimse e, men edemez ve bunu açıklayamazsınız diyemez. Çünkü bu buralara bu konu düştü ve e, şu anda çocuk e, senin sevgilinin üzerine kayıtlı. O da üzüldüğüm için ben üzerime aldığım çocuğu dedi. Ondan sonra senin hamlen ne olacak ona siz karar vereceksiniz. Yani dava açıp işte nafaka, dün söylediğim gibi bunlar artık sonra senin yapacağın hamleler. Ama ilk önce biz burada pazartesi günü çocuk Murat'tan mı değil mi açıklamasını yapacağız. Sen de buraya geleceksin, tamam mı Başakçığım?
Tamam Seda Hanım.
Saçını başını tara da gel ama.
Taramayacağım, seni ilgilendirmiyor. Ben senin gibi böyle boya küpüne batıp da gelemem. Ben senin gibi boya küpüne batamam.
Sen onu, sen onu, sen onun gözünün kiprinin tekine kurban ol, değil mi? Sen onun gözünün kiprinin tekine kurban ol.
Kıskançlığından
<laughs>
He, he.
çıktın zaten burası.
Boya boya küpüne boya küpüne batıyor, boya küpüne.
Vallahi Havanur, bak Havanur'la dikkatli konuşun. Bak Havanur'la Havanur'la dikkatli konuşun.
Boya küpüne batıyor.
Bak benim en büyük zaafımdır. Babası da konuşsa, anası da konuşsa, abisi de konuşsa benim en büyük zaafım bu.
Boya küpüne batıyor.
En büyük zaafım benim bu. Kılına, bak saçının teline, gözünün kipriğinin tekine zarar da yok.
Tamam, güzel konuşun. Onlar iki kadın konuşuyor.
Ona hayırdır yani, hayırdır.
Sen çocukla
Geldin
Ay,
geldin. Sen
burada yaşa, burada
ya şimdi
çocukla
yaşadın.
bana abla
geldin.
Burada na, burada benim namusum değil miydi?
her şeyi açıklattıracak.
Sen Muratçığım, bırak konuş. Havanur bir şey dedin, duyamadım.
O çocukla gelmiş. Benim ço evladım yoktu. Benim çocuğum yok.
Biz seninle nerede tanıştık Başak? İlla bana her şeyi konuşturacak. Nerede tanıştık? Bir saniye. Nerede tanıştık biz seninle?
Ben abimgilde
Zaman.
Dur bir saniye, bir saniye, bir dakika bekle ya.
tanıştım.
Bekle kuzum, bekle bir tane. Bir dur. Biz seninle nerede tanıştık?
Vay.
İnternet sitesinden bir tane platformdan tanıştık değil mi?
Kuzusu oldu, bir tanesi oldu. Evet.
Tamam.
E
E sen ne dedin?
olabilir.
Ben evlendim ayrıldım. Bir tane çocuğum var dedin.
Evet, olabilir.
Ha ben sana ne dedim?
Diyebilirim. Yani saklamam mı gerekiyordu çocuğumun olduğunu?
Dur. E bana niye o zaman benim namusum ne olacak diyorsun? Beni.
Başakçığım, e, sen, sen Murat bir otur.
Onunla bir alakası yok ya.
Başakçığım sen Havva Nur'la olan e,
Havanur'la kendini karıştırıyor ya.
Benimle bir kıyaslama.
hayır hayır Havva Nur'la olan soru işaretleri vardı kafanda. Onları sor. Ondan sonra diyorsunuz ki bizi konuşturmuyorsunuz diyorsunuz. Düzgün konuşun ki yani bu iş bir yere varsın. Başak, e, böyle çirkin sözleri sarf etmeyin birbirinize. Gerek yok.
Yani işte abla yani.
Sen çocuğunun e, kimliğinin peşindesin bir anne olarak. Bunları konuşmalısın. O da bekliyor. Çocuğun babası ben miyim değil miyim diye bekliyor. Bunları konuşun. Birbirinizi suçlamaktan vazgeçin. <clears throat> Çirkinleşiyor çünkü. E biz de seyirci duymasın diye basıyoruz. Çirkin çirkin kelimeler çıkıyor ağzınızdan. Hiç gerek yok Başakçığım.
Seda Hanım, ben bir şey sorabilir miyim? Lafınızı kesiyorum da özür diliyorum sizden.
Tabii dinliyoruz.
Peki ben Havanur'un babasından araba istemişim, şunu istemişim, bunu istemişim, parasını istemişim. Ee, madem madem bunu istemişim de niye ispatla gelmiyorlar? Daha dün, daha geçen de geçen e, programda e, şey girmeden, tatile girmeden önce annem teyzemdi. Bunda da e, ablam oldu. Yarın de programda ne çıkar? Teyzem mi çıkar, nenem mi çıkar, anneannem mi çıkar artık bilemiyorum. Bunu Murat, ben paza- pazartesi günü inşallah e, ben or- orada olursam sen bu e, ispatlarla geleceksin. Hani annem değilmiş ya, babam değilmiş ya, teyzemmiş ya, halammış ya.
Annem söyledi bana, annem, ablam da.
Bunları ispatlayacaksınız bana, ispatlayacaksınız. Ben her şekilde ispatlarım, her şekilde.
Ben de ispatlarım. Ah ablam bura bir bağlansa.
Ben, aa bak Ayvalı ablayla Eymen abi de burada. Ben ben de şunu demek istiyorum Seda Hanım. Sizden özür diliyorum. Siz bir, bizden daha şeysiniz, üstünsünüz. Ee, siz her şeyi daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Ben oldu bitti söylüyorum size. Ee, ben şöyle bir şey söyleyeyim. Hani biz kaçmışız. Ee, biz Hatay'dayız şu an. Ee, biz kaçsaydık sizin ekipleriniz burada olamazdı. Bir, hani bunlar kaçtılar, göçtüler, bizden korktular, evden atmışlar. Evden atma işi yok Seda Hanım. Murat e, geçen yayında böyle söyledi. Ben e, onu açıklamasını yapayım. Hani bunlar diyorlar ya biz araştırdık. Evden atılmış, evden kaçmışlar, Hatay'dan kaçmışlar. Hatay'dan kaçsak sizin ekibiniz burada nasıl olacaktı?
Tamam, bizim konumuz o, bu, bu değil şimdi. Tekrarlayıp tekrarlayıp aynılarını söyleme.
Sen sus, ben ben sana ben sana söylemiyorum. Ben Seda Hanım'la konuşuyorum. Ben Seda Hanım'a sordum, size değil.
Emrin olur komutanım, susarım.
Ne dedin Havva Nur?
Emrin olur komutanım, susarım.
Ee,
Senin demenle konuşup susuyorum ya ben.
bunlar önemli mevzular değil. Taşındınız, taşınmadınız, taşınırsın. Bunu kimseye haber vermek zorunda değilsin. Burada haklısın. Eğer e, büyük bir adres değişikliği olsaydı biz zaten ulaşamazdık. Biz yerimizdeyiz, sadece ev değiştirdik diyorsun.
Aynen.
Hak veriyorum. Şunu merak ediyorum Başak, benim sana bir sorum var.
Evet.
Murat'ın, e, sen diyorsun ya benim çocuğum Murat'tan iddiasındasın.
Evet Seda Hanım, dinliyorum.
Pazartesi açıklanacak Allah'ın izniyle. Bir çocuğu daha olduğu iddia edildi ve e, böyle bir itham altında.
Evet. İnşallah.
Bunu sen ve Nazım Bey mi yayıyorsunuz böyle bir şeyi?
Hepsi.
Hayır Seda Hanım.
Sen de duydun.
Seda Hanım, e, Murat Murat Bey'in e, Antep'te e, çocuğu varmış.
Heh.
O beni ilgilendirmiyor. Var mı yok mu? Benim çocuğum önemli benim için. Kimsenin çocuğu beni ilgilendirmiyor. Oradan mıymış, buradan mıymış? Her türlü şeyler duyuyoruz biz Seda Hanım.
Akşam itham etme.
Bu kelimeyi kullanamaz.
İtham etme. Murat ya bir sakin.
Sizinkiler de biz duyuyoruz.
Bak bu kelimeyi
Eski kocan nasıl oldu?
ya ne konuştuğunu bilmeyen insanı buraya bağlı. Bak bağlı
Ha Murat sana
Kaç kişiyi dolandırdığını biliyoruz biz, kaç kişiyi.
madem düzgün konuşsun. Kurban olayım.
Başak.
Ya benim orada ailem var bak. Benim orada bir tane ailem var. Bu kelimeyi kaldıramaz.
Başak duyuyor mu beni? Başak karşımda mı? Bağlantı kesildi. Ee, Başak bir, bir çocuğu daha var iddiasını Başak da duymuş. Ee, yani nereden duydu onu da merak ediyorum. Nasıl haberi oluyor böyle bir şey?
Kuzeninden duydu. Başka nereden duyacak?
Kaç tane çocuğu var Başak'ın şu anda?
Varmış beş altı tane.
Dört de en son. Dört müydü, beş miydi?
İki de eski kocasında varmış.
Neyse yani çoluğun çocuğun var Başakçığım, bu kadar böyle, böyle şeylerle ilgilenmemelisin. Sen kendi çocuğunun davasının peşine düş yavrum ya. Orada da varmış, burada da varmış. Bunları nereden duyduğunu çok merak ediyorum. Nasıl bilebiliyorsunuz bunları? Yani ne kadar zaman bulabiliyorsunuz böyle bir şeye bilemedim. Şaşırdım kaldım. Murat takılma bazı şeylere.